Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 20. baba geldik. Zayıf Müslümanlar ile fakirlerin faziletiyle alakalı bölüm. Konuyla alakalı iki tane ayetimiz var. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Öyleyse yetimi sakın ezme, el açıp isteyeni de sakın azarlama. Konuyla ilgili hadislerimiz Harise bin Vehb Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu aktarır. Ela uhbirukum bi ehlil cenneh kullu daifin mutadaifin kullu daifin mutadaafin lev aksama ala Allahi la eberrah Ela uhbirukum bi ehlin nar kullu utullin cevvazin mustekbirin. Size cennet ehline haber vereyim mi? Her zayıf olan ve zayıf görülen kimsedir. Bu kimse Allah adına yemin etse Allah onu yemininde doğru çıkarır. Size cehennem ehlini de haber vereyim mi? Her katı yürekli olan, cimrilik yapan ve büyüklük taslayan kimsedir. Sehl bin Sa'd radıyallahu anhu şöyle dedi. Merra raculun alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle li raculin indehu calisun ma ra'yuke fi hâzâ? Fekâle raculun min eşrafin nâs hâzâ vallahi hariyyun in khataba en yunkeha ve in şefa'a en yüşeffa'a. Fesekete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيك في هذا؟ فقال يا رسول الله هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حري إن خطب أن لا ينكح وإن شفع أن لا يشفع وإن قال أن لا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanından bir kişi geçti. Allah Resulü yanında oturan bir kişiye şu adam hakkında ne düşünüyorsun diye sordu. O da insanların önde gelenlerinden, eşrafından biridir. Vallahi bir kıza talip olsa evlendirilmeye, bir konuda aracılık etse aracılığı kabul edilmeye layık biridir dedi. Allah Resulü Aleyhisselam ise susup bir şey söylemedi.
Ardından oradan bir başka kişi geçti. Allah Resulü Aleyhisselam yine o kişiye bu adam hakkında ne düşünüyorsun diye sordu. O da ey Allah'ın Resulü, bu fakir Müslümanlardan biridir. Bir kıza talip olsa evlendirilmez, bir konuda aracılık etse aracılığı kabul edilmez, bir konuda söz söylese sözü de dinlenmez dedi. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu kişi önceki gibi dünya dolusu insandan daha hayırlıdır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İhteccetil cennetu ve nar. Fekâlen naru fiyyel cebbaruna vel mütekebbirun. Ve kâletil cenne fiyye duafâ'un nâsi ve mesâkinuhum. Fekadallahu beynehuma innekil cennetu rahmeti erhamu biki men eşâ ve innekin nar azâbi u'azzibu biki men eşâ ve likey lekuma aleyye mil'uha. Cennet ile cehennem tartıştılar. Cehennem bende zorbalar ve büyüklük taslayanlar var dedi. Cennet bende de insanların zayıfları ve miskinleri var dedi. Allah-u Teala ikisi arasında şöyle hüküm verdi. Ey cennet, sen benim rahmetimsin. Seninle dilediklerime merhamet ederim. Ey cehennem, sen de benim azabımsın. Seninle de dilediklerime azap ederim. Sizin ikinizi de ben dolduracağım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Enne imra'aten sevda kânet tekummul mescide ev şâben fefekadaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fesâle anha ev anhu. Fekalu mâte قال أفلا كنتم آذنتموني فكأنهم صغروا أمرها أو أمره فقال دلوني على قبره فدلوه فصلى عليها ثم قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله تعالى ينورها لهم بالصلاة عليهم. Siyahi bir kadın veya siyahi bir genç mescidi süpürdü. Allah Resulü Aleyhisselam onu göremeyince sordu. Sahabiler o öldü dediler. Allah Resulü Aleyhisselam bana haber veremez miydiniz dedi. Sanki sahabiler onu önemsememişlerdi. Ardından Allah Resulü haydi bana onun kabrini gösterin buyurdu.
Sahabiler de onun kabrini gösterdiler. Allah Resulü Aleyhisselam onun cenaze namazını kıldırdı. Ardından da şöyle buyurdu: Bu kabirler içlerindekiler için karanlıklarla doludur. Allahu Teala onlara kıldığım namazla onların kabirlerini aydınlatır ya da aydınlattı buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisimizi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.